Evet sevgili seyirciler, şimdi bu bölümde aslında yaşanan olayların başka bir yönünü konuşacağız. Bu dezinformasyon özellikle yurt dışından ve yurt içinden nasıl yapıldı? Türkiye'deki sosyal medya ağlarına dışarıdan nasıl müdahale edildi? Nasıl katkı sağlandı? Nasıl buradaki sirkülasyon artırıldı? Ve Türkiye olarak biz buna karşı neler yapabildik? Bunu konuşacağız. Kim bu Ayyıldız Tim kitabını görüyorsunuz şu anda elimde. Uzun süredir Türkiye'de duyuyorsunuz Ayyıldız Tim, Ayyıldız Tim ve bu kitabın yazarı Mehmet İshak Telli de şu anda yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
İlk önce size sorayım, sizin bakış açınızdan ne oldu Türkiye'de son birkaç gün içinde dijital olarak?
Dijital olarak şimdi Türkiye'de ilk eylemler sırasında normal masum insanlar da girdi ama sosyal medyayı kullanarak bu işin içerisine DHKPC ve başka örgütler de girmeye başladı. <clears throat> Biz bunu Ankara'da, İstanbul'da da görüyorsunuz da Ankara'da da görüyoruz. Bizim Facebook ve sosyal medya üzerinde takiplerimizde terör örgütleriyle ortak hareket edildiğini gördük. Yani birçok sayfa var, Facebook sayfası. Bunlarda <clears throat> pardon. Bununla ilgili sürekli yazılar yazılıyor. Sahte yazılar, işte oradaki vatandaşların öldüğü, ezildiği, kan arandığı ve sayfalar kuruluyor ve milyonlarca insana bunlar empoze ediliyor. Artı birkaç tane sözlük grubu gençleri kullanıyor. Yani gençler dediğim 15-16 yaşındaki gençleri. Zaten yayılma sebeplerinden gençlerin olma sebebi de, biraz önce televizyonda da izledim ben onu. Gençlerin olma sebebi bu. Yani ergenlik çağındaki insanların beynini yıkayarak sokağa dökmek.
Fotoğrafla, kışkırtarak.
Tabii tabii, tamamen yalan. Bakın şimdi şöyle bir şey oluyor. Red hack Twitter'da, Ayyıldız Tim Facebook'ta karşılıklı savaşıyorlar zaten. Şimdi Red hack bir yalan söylüyor. Kendi gruplarla, başka Facebook'taki bazı gruplarla özel mesajlaşmalar var bunların. Bunlar Facebook'ta ve sosyal medyada yayılmaya başlıyor. Sonra millet halk sokağa dökülüyor. Biz bunu kanıtlıyoruz, resimleriyle gösteriyoruz. Böyle böyle bir durum yok. Çünkü polisin Ankara'da bile göstericilere karşı müdahalesi olmadı. En şunda oldu. Bazı örgüt üyeleri polise havai fişek attılar. Misket attılar. Başbakanlığa yürüyeceğiz, işte başbakanlığı ele geçireceğiz gibi bir muhabbet geçti orada. Hani biz izledik onları. Bunların hepsi mesela diyorlar ki Sosyal medyada. İşte arkadaşlar bu iş sonuna kadar gideceğiz. Başbakanlığı basın. Başbakanlığa yürünüyor.
Ve o anda herkesin cep telefonuna bu mesaj geliyor.
Meclis. Tabii hepsine izlendiği için. Yani bu olayların hepsi tamamen uydurma olaylar. Facebook'ta dönen, sosyal medyada tamamen yalan olaylar. Çünkü <clears throat> 3 sene önceki biz gözümüzle gördük. İşte bir turisti tokatlamış polis memuru vardı medyada. Onu yeni olarak gösteriyorlar. İşte tokatlıyorlar, dövüyorlar, eziyorlar, öldürüyorlar diye. Ben dün izledim, işte 2-3 tane vatandaş öldü diye yalan haber çıktı.
Yurt dışında panzer altında kalmış birini getirip burada,
Burada bakın Yiğit Bey, en önemli şey ne biliyor musunuz? Bakın Türkiye bunu bilmiyor. Biz şimdi Amerika'ya mail atıyorlar İngilizce olarak. İşte Türkiye'de baskı, isyan var, şudur budur diye mailler hazırlandı. Bunlar Amerika'ya gönderiliyor. Türkiye'de özgürlük yok, işte bizi asıyorlar, kesiyorlar diye Amerika ve Avrupa'ya mail göndermeye başladı.
bakın aynı şeyi program girişinde söyledim. Amerika'dan biri aradı beni. Bana aynen şunu sordu. Türkiye'de Hristiyanları öldürüyorlarmış, doğru mu?
Aynısını söylüyorlar bize de. Biz de arkadaşlarla toplandık, dedik ki nasıl bir şey yapabiliriz? Tam tersi İngilizce metin olarak geri gönderdik. Türkiye'de böyle bir şey yok. Grupların içerisinde tamam masum halk da var. Ona kabul ediyorum ama marjinal gruplar girdi tamamen. Bütün her şey onların elinde. Yani şöyle düşünelim. Red hack'e savunduğu düşünceye baktığınızda Red hack'in önderliğinde gidiyor zaten bu olaylar. Red hack'in düşüncelerini tasvip eden insanlar, onaylayan insanlar, sanatçılar, şudur budur. Onlarla beraber. Çünkü biz orada bizim çocuklarla tartışan sanatçılar var. Diyorlar ki bu arkadaşlar Red hack'ler için bu insanlar polise saldırıyor. Öldürmek maksatlı saldırıyorlar zaten. Bakın taş, havai fişek, ellerine ne geçerse bunu polislere gönderiyorlar. Ama karşıdaki insan anlamıyor. Diyoruz ki ya normal olarak yapın siz şeyinizi, gösterinizi.
Protestonuzu
Tabii canım polis müdahale etmiyor. Emin olun bakın Ankara'da polis müdahale etmedi. Gençler de heyecan arıyor. 15-16 yaşındakiler. Bakın ben bunu daha önce birçok programda söyledim. Anne babalara özellikle söylüyorum. Bakın bu sözlük grupları çok kötü bir şey. Neden biliyor musunuz? Muhabbetleri şöyle, inanın ben bunları bak burada her yer belge dolu. Birbirleriyle arkadaşlar ve anne babalarına, anne ve bacılarına küfür ederek sohbet ediyorlar. Ben senin anneni şunu bu gece şöyle yapacağım. O da öyle diyor. Böyle bir sözlük grubu var karşınızda. Ve bu sözlük grubunu, bunu vatandaşlar bilmiyor. Ben buna çok kızıyorum. Ve bu sözlük grubunun başındaki insan Türk değil. Yani özü.
yöneten.
Bakın ben Mehmet Ali Önel'in programına çıktığımda Deşifre'ye Ayyıldız Tim anemizi kapatmıştı. Türkiye'ye şeyinde.
Anonymous'e yalvardılar bazı siyasiler aracılığıyla Türkiye siber savaş yapın diye. Aynı olay şimdi de var yani.
Peki şu an yapıyorlar mı?
Vallahi yapamıyorlar. Çünkü dün bizim çocuklar cumartesi günü Facebook, Twitter'ı yavaşlattı.
Savaş, siber savaş.
Dün akşam da biliyorsunuz bir 40 dakika ara verildi. Çünkü bakın burada ülkeniz, ya ben şöyle söyleyeyim. Gösterinizi yapın ama ülkenize zarar vermeyin. Ben dün ölümcül bir çocuk var 3 yaşında, annesiyle görüştüm, tanıyorum. Diyor ki çocuğumu uyutmaya çalışıyorum diyor. Ağlayarak söylüyor bunu, beddua diyor. Diyor ki tencereler tavalar diyor. Ben diyor çocuğumu uyutamadım. Ve 3 yaşındaki çocuğu bulunamıyor çaresi, ölümcül bir hastalığa sahip. Şimdi bu insanları kırıyorsunuz, tepki alıyorsunuz. Hani sağduyu diyoruz da. Geliyorsunuz, bakın bize diyorlar ki bizim Ayyıldız Tim ekibinin hiçbir siyasi şeyi yoktur.
Görüşü.
Asker, polis, istihbarat. Bu üç şeyi destekler. Yani destek. Siz Tayyipçisiniz diyor Atatürkçüler. Bizim 2002 yılında kuruldu. O günden beri internet sitemize girdiğinizde Atatürk karşılar size. Ya Atatürkçülük bu değildir ki. Polise taş atmak değildir ki. Diyorlar ki polis böyle yapıyor. Ondan sonra ben şey söylüyorum ya, bu oyunlara gelmeyin. Çünkü bakın karşınızdaki şeyler biz yeri geldiği zaman, biz ekip adına konuşuyorum ben. Facebook'ta, Twitter'da PKK ile onunla bununla mücadele ettik. Ama olay o kadar büyük ki sayfaları kapatmadılar. Bakın en sonunda biz, kamera ne tarafta onu göstereyim.
Şurada karşı.
Bakın Facebook'tan bize özür dileme mesajıdır bu. Sayfalarımızı kapattılar. Neden kapattılar? Çünkü PKK'lılarla veya daha doğrusu genel söyleyeyim ülkeye ihanet eden gruplarla mücadele ettiğimiz için. Ama biz devreye farklı insanları soktuk. Yurt dışında bu ekip. Ondan sonra özür dileyip açtılar. Twitter'da da aynı olay var. Yani bu planlanmış bir olay.
Şimdi, peki şunu söyleyeyim. <clears throat> Bu sözlükleri yönetenler yabancı dediniz. Ve o gençler birbirleriyle sürekli o sözlükler aracılığıyla sohbet ediyorlar.
Yani o tabii.
Peki burada o Türk gençlerine başka başka şeyler de aşılanıyor olabilir tabii ki.
Tabii ki ya, şimdi şöyle söyleyeyim. Gösteri yapmaları tamam normal. Yani biz de gençlik geçirdik.
Sadece gösteri açısından değil, her türlü yani o yabancı ekipler onların şuuruna ve şuur altına, bilincine ve bilinçaltına başka şeyler de sokuyor olabilirler.
Ya 2002-2005 yılında Ayyıldız Tim <clears throat> 10 bine yakın maili takip ediyordu. Bunu bakın ilk defa söylüyorum. Bu maillerde gelen mailleri görülüyor.
Yabancı bunlar.
Tabii hem yabancı hem de yabancı dedim, Avrupa'dan Türkiye'ye terör örgütlerini destekleyen maillerden bahsediyorum size. Gönderdikleri tamamen beyin yıkamaydı. Daha yeni internet oluşurken. Şu anda bir beyin yıkama olayı var.
Bakın ben tekrar söylüyorum. Hiçbir partiyi tutmuyorum. Ama güzelimiz ülkemize bu yapılmamalı. Çünkü asker de aynı, polis de aynı. Yani ben göstermem ama biraz önce asker dedim, programa çıkacağım. Askeriyeden bana mesaj, çünkü çevrem var o konuda. Dediler ki hani o kadar rahatsız ki insanlar bu olaylardan.
Peki terör örgütleri siber imkanları kullanıyor mu şu anda Türkiye'de?
Kullanıyor. İstihbaratlarla kullanıyor. Red hack istihbaratla kullanıyor bunu. Yabancı istihbarat var arkasında. Bakın adım gibi biliyorum. Hani söyleyemeyeceğim şeyler var burada.
Yani yabancı istihbarat örgütlerinin şu anda bu işin içinde parmağı var.
Veri tarafından kullanılıyor. Evet. Var tabii ki. Var yani şeyde Red hack'in olaylarında Türkiye'ye saldırmaz bir insan. Peki ben şöyle söyleyeyim. Polis sitelerine saldırıyorlar. Askeri sitelere saldırıyorlar. MİT'in sitesine saldırıyorlar. Bir şey yapamıyorlar ama bunu da bazı işte bu demin beyin yıkama dediğimiz olaylardaki gençler bunu kabul ediyor. Ya bu terörle aynı bir şeydir. Polis ve askerinize saldırılıyor. Ve belgeler, bizde de belgeler var. Red hack'in elinden aldığımız belgeler hiç yayınlanmadı. Biz neden televizyonlara çıkıp da bu gizlileri ifşa etmedik? Onlara demediler çünkü. Ha, biz etmedik, bizim elimizde kaldı. Gidiyorlar bakın hack diye bir olay da yok Yiğit Bey. Milleti kandırıyorlar. Gidip askerden bunların fotoğrafını alıp ben hackledim demek milleti kandırmaktır. Neye saldırıyorlar? Orada işte on binlerce genç toplanıyor bilgisayarda. DDoS saldırılar vardır. DOS saldırılar. Herkes bir anda girer, kod yazar, tık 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 diye siz sayfa kapılır. Ortalıkta hacklenen bir site mevcut değil. Yani milleti kandırmasınlar. Sadece bir siteye çok kişi girdiği için trafikten dolayı yavaşlama var. Kapanma diye bir şey yok. Ha, bu kadar sevinmelerine gerek yok bu insanlar.
Anladım. Peki şimdi bu yabancı istihbarat örgütlerinin özellikle bu toplumsal olaylarda Türkiye'deki etkisi olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
O kesin.
Evet.
Bazı grupları kullanarak buradaki gençlere ulaşıyorlar. Onların Twitter ve Facebook hesaplarına ulaşıyorlar. Ve onları bir şekilde fotoğraflarla, yalan haberlerle manipüle ediyorlar. Peki yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Yapabileceğimiz sağduyulu. Çünkü ben size şunu söylüyorum. Ben yakamda Atatürk rozetiyle, ceketimi orada her zaman onunla gezen Atatürkçü bir insanım. Benim ekibim Yunanistan Milli Savunma Bakanlığı'na Atatürk'ün videosunu koymuştur. Bir bayrak yakma olayında. Spartak Moskova'yı kapatmıştır, hacklemiştir. Başkanları da isyan etti. Neden? Atatürk posterlerini yaktıkları için. Şimdi burada olan insanlar şunu bilmesi lazım. Susan bir insanlar var, sokakta insanlar var. İç çatışmaya götürmek istiyorlar.
Yani büyük plan bu.
Tabii. Büyük plan esas da daha önceydi. Kürt-Türk, Alevi-Sünni çatışması var, yapılacaktı. Ben bunun belgelerini okudum Yiğit Bey. Ben bunun yabancı istihbarat belgelerini Türkiye'nin baştan sona Türk'ü Türk'ü düşman etmenin, Türk, Kürt, Alevi, Sünni düşman etmenin tek tek planlarını okudum. Bu işin arkasında yabancı istihbarat ajanları var.
Ve bunlar siber olarak, yani mesela Türkiye'ye mailler geliyor, Facebook'tan mesajlar geliyor, Twitter'dan ve bu düşmanlığı yaratmak için tohum ekiliyor.
Tabii tabii tabii. Tabii ki.
Evet, aynen plan düşündüğümüz gibi, planladıkları gibi sistem çalışıyor.
Yani şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın o kadar bir şey. Bu Rabia Kadir. Dünya Uygur Türklerinin başkanıdır. Ayyıldız Tim'e teşekkür mektubudur. Bana Amerika'da plaket vereceklerdi, gidemedim. Bu neden? Çin'e karşı yapmış olduğumuz siber saldırı. Türklerin. Bunda bile bizi tehdit edildik biz. Yani Uygur Türklerine destek çıktığımız için. Ortalıkta birçok yabancı ajan dolaşıyor. Ve bunlara uyulmaması lazım. Hele ki Facebook'tan gördüğünüz resimlere inanmayın. Bakın ben size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bunu da gerekli yerlerle görüştüm. Şöyle bir şey yapılıyor. İnanır mısınız? Bunu yapanı biliyorum. Takunyalar diye bir muhabbet geçiyor Facebook'ta. Kızları kapatıyorlar. Saçlarını, bakın bunu herkes bilsin. Saçlarını kapatıyorlar. Tesettür giydiriyorlar. Sonra bacaklarını açıp fotoğraf çektirip işte diyorlar kapalılar böyle böyle. Örnek veriyorum. Bakın oyuna bakın siz. Kendi sevgililerini bile giydirip çekenler var. İşte dışarıda çektik falan diye.
Ya bunlar sahte hepsi bu resimler.
Tabii ki tamamen hepsi sahte. Yani orada anlatılanlar, gruplarda anlatılanların hepsi. Ben burada diyorum ki hani Gezi Parkı olayı, tamam yeşillik, ben ona bir şey demiyorum. İnsanlar gösteri yapsın ama lütfen devletle karşı karşıya gelmesin. Size bir şey söyleyeyim. Bırakalım tamam herkes sokaktan çekilsin diyor. Bizim bakın benim ekibimin içerisinde okursunuz. Şehit kardeşleri var. Şehit kardeşleri. Bu ülkeye kardeşini şehit etmiş insanlar haklarını helal etmiyorlar. 3 gün sonra cuma akşamı programa katılacak bir tanesi. Benim babamdı kardeşim dedi. Ve terör örgütleri şehit etti dedi. Ve ben onunla şu andaki polislere dedi taş yağdıranlara beddua ediyorum dedi. Ya bunu yemin ederim açıklarım. Resmi şey ismini vermem ama şehit kardeş olduğunu belgelerim.
Ve yani gönüllü olarak bu işi yapıyor. Şimdi peki
Bizim ekibimiz bu zaten bundan bir bize diyorlar okey Yiğit Bey siz bu kadar devletçisiniz, arkanızda işte Tayyip var, bir söz var. Bana bir tane kişi gelsin kitap başka bir konuda 1 TL benim <clears throat> AK Parti'den yardım aldığımı, AK Parti'den değil Tayyip Erdoğan'a yakın herhangi bir şey, AK Parti, MHP şudur budur hiçbir şey.
herhangi bir siyasetçinin.
Bizim böyle bir şeyimiz yok. Bizim devletimizin bekası önemli. Benim 3 yaşındaki evladımın geleceği önemli burada.
Şimdi burada en önemli konu şu, bakın demin söylediğiniz onu uzun zamandır ben de fark ediyorum. Türkiye'deki 15, 16, 17, 18, 19, 20 yaş gruplarını ayırmışlar. Onları klasifiye etmişler, klasörlemişler. Facebook hesaplarını, Twitter'larını ayırmışlar ve onlara sürekli bombardıman yapıyorlar. Evet. Sürekli. Nedir? Alevi-Sünni çatışması. Nedir? Türk-Kürt çatışması. Nedir? Türkiye'nin bölünmesi. Nedir? Türkiye şeriata gidiyor. Nedir? Türkiye'de şu vardı. Ekonomik kriz. Sürekli bombardıman yapıyorlar. Çocuklarda cinsiyet bunalımından başlayarak Bağımlı olmaları, madde kullanmaları, sigara içmeleri, alkol kullanmaları konusunda sürekli dış istihbarat servislerinin içeride siber bir saldırısı var.
Evet.
Ve bu sokağa çıkan insanların çoğu montaj fotoğraflar sonrası sokağa çıkıyor.
Evet.
Kolunu kaybetmiş adam tomanın altında kalmış, panzerin altında kalmış, polis vurmuş. Yalan haberler sürekli yayılıyor. Onun için çok önemli bir konuya değiniyoruz şu anda. Herkes bunu bilmesi gerekiyor. Facebook'ta, Twitter'da yapılanların çoğu tamamen dezinformasyon, yabancı servisler tarafından. Ve şu da var, Hasan Bey bu konuyu çok iyi bilir. Adam garajda Hasan Bey şirket kurmuş, oradan Facebook'u çıkarmış. Herkes şirket kuruyor ama garajda o şirket kuran zavallı çocuk yüz milyarlarca dolarlık Facebook'un sahibi. Ya bu yalan. Facebook'un sahibi istihbarat şirketleri.
Evet.
Evet. Onun finansmanının geldiği yerler belli yani.
Twitter. Bakın. Evet,
Değil mi?
Milli Güvenlik Teşkilatı gibi onların başka bir teşkilatları vardı.
Hasan Bey,
MSA.
Hayır, onun adı Information Awareness Bureau. Oradan kaynaklı.
evet. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bir uyarısı oldu. Hiç kimse dikkate almadı. Ben yazdım tekrar Korkusuz Medya'da. Dediler ki Twitter konusunda çok dikkat edin. Neden? Yani eğer sizin istihbarat biriminiz bir şey diyorsa, çünkü biz de biliyoruz ki arkasında istihbarat şeyleri var ve bu olayı da destekliyorlar. Bu ayın 6'sında mı İngiltere'de 140 tane iş adamının toplantısı var diye biliyorum. Kimse bilmiyor Yiğit Bey, bunlara bahsetmek lazım. Anladınız mı? Bu ülkenin nasıl, nereye getirildiğini, arkasında ne güçler olduğunu, Türkiye'yi yöneten 140-150 tane iş adamının, özür dilerim, dünyayı yöneten iş adamının toplantılarından bahsetmek lazım. Hepsi birbirine sıralı gidiyor.
Evet.
Yani sana, şimdi ben size söyleyeceğim. Türkiye 2 günde kaç lira milyar dolar kaybetti?
4 milyar.
Ben dün arkadaşımla konuşuyorum. 7.000 TL kaybetmiş borsada. Lanet ediyor.
Tabii ama o kaybederken birileri kazanmıştır açığa
Kimin? Ha,
Tabii canım.
satılır.
şimdi şeyi de söyleyeceğim. Yani sanatçılardan gitmeyecek o para. Anladınız mı?
Bak bu çok önemli bir şey. Şimdi bakın. Türkiye'de bazı insanların hesaplarında, Twitter hesaplarında 400 bin, 500 bin, 1 milyon kullanıcı var.
Evet.
Bunların çoğu sahte bir kere.
Evet.
Bunlar hepsi yumurta kafa. Parasını veriyorsunuz, sizin kullanıcınızı arttırıyorlar.
Yükseltiliyor. Evet, yükselt.
Ve şu da var ama gerçek kullanıcısı olanların bir kısmı, herkesi burada suçlamıyorum. Onlardan da çok özür diliyorum. Bazı kişiler, sanatçı, işte tiyatrocu, şarkıcı, politikacı, gazeteci, bazı kişiler para karşılığı hesaplarını yabancı gizli servislere kullandırıyorlar.
Evet.
Bakın bunu lütfen dikkate alın. Diyorsun ki ya bu adam bu eyleme nasıl katıldı? Bir anda adam eylemci olmuş. Yabancı istihbarat servislerine para karşılığı kendi Twitter hesabını kullandıranlar var Türkiye'de.
Bakın bunlar küçük paralar değil, milyon dolarlardan bahsediyorum.
Maalesef öyle.
Bir bakıyorsun adam bir mesaj atmış bir anda durup dururken. O kadar sakin adam bir anda eylemci olmuş. Bunlar para karşılığı yabancı istihbarat servisleri tarafından parası ödenilerek yapılıyor. Lütfen dikkatli olun. Evet. Son cümlenizi de alayım, süre bitti.
Vallahi Yiğit Bey, biz Facebook'ta 12 milyona insana hitap ediyoruz toplam olarak. Bu da inşallah yakın zamanlarda 25 milyona falan çıkacak. Biz her cümlemizde devletçilikten bahsediyoruz. Başka Türkiye Cumhuriyeti Devleti yok gideceğimiz. Çocuklarımız, torunlarımız için, kendimiz için değil. Bu yalanlara inanmasınlar. Hani sokaklarda gidip gösteri yapabilirler. Ona kabul ediyorum ama lütfen sokakları savaş alanına çevirmesinler. Yani düşünün, işte terör örgütü sempatizanlarının peşinden gidiliyor. Bu üzücü bir olay. Bunu kimler üzülüyor? Bakın ben dedim size, 3 gün sonra izlerler inşallah. Şehit aileleri, şehit kardeşleri, yakınları üzülüyor buna.
Evet, peki.
Bu ülke canını vermiş insanlar.
Çok teşekkür ediyorum Hasan Bey. Size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, 3 ayrı bölümde ne oluyor sorusuna cevap aradık. Özellikle ben buradan annelere babalara sesleniyorum. Çocuğunuz odasına gece çekilip o bilgisayarla yalnız kaldığı zaman o sözlüklerde, gruplarda istihbarat servislerinin insafına kalıyor. Bu cümleyi unutmayın. Başka da bir şey söylemeyeceğim. Son cümle bu olsun. İyi akşamlar.